Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki çarpı iki dört çarpı dört ile yapacağız. İngilizce öyle biliniyor. iki çarpı iki, üç çarpı beş, dört çarpı dördü aynı vakitte aynı zamanda çözme anlamına geliyor. Bugün sizlerle bunu yapacağız. E, Scramble'ları C S Timer'dan yaptım. Siz de oradan yapabilirsiniz. Neyse, konudan sapmayayım. Hemen başlayalım. Hedefim iki dakika on beş saniyenin altında yapmak. Güzel. üç çarpı üç. iki çarpı iki. Ey, iki dört yetmiş beş. Güzel oldu arkadaşlar aslında. Ee, çünkü e, gerçekten e, ileride e, Türkiye Şampiyonası'na gideceğim. yedi ile on arası İstanbul'da olacağım. Onun vlogunu çekmeyi düşünüyorum. Ee, yani bakalım ne olacak yani. Hem onun için bir hazırlık olmuş oldu yani, hem benim için hem başka şeyler için. Yani gayet güzel oldu aslında. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.